Yılın en renkli zamanları geldi çattı. Sokaklar, evler, restoranlar ve daha nice lokasyon. Her yer kırmızı ve yeşilin muhteşem ahengiyle süslenmiş ve yeni bir yılın heyecanı ile dolup taşmakta. Yeni yılı karşılamaya hazırlandığımız bu günlerde yılbaşı akşamının vazgeçilmez simgelerinden olan yılbaşı ağacınızı sevdiklerinizle beraber Marks and Spencer'ın yılbaşı süsleri ve dekoratif aksesuarları süslemeniz için sizlere küçük fakat muhteşem birkaç önerimiz olacak. Evinize veya sevdiğiniz mekanlara bir süre misafiriniz olacak yılbaşı ağacınız için temel unsurumuz yılbaşı ağacı seçimi ve tabii ki yılbaşı ağaçlarınızın olmazsa olmazı yılbaşı süsleri. Marks and Spencer ev dekorasyon koleksiyonundan özel olarak tasarlanan yılbaşı ağaç süsleri kırmızı, gümüş ve gold renkleriyle ağacınızın en dikkat çeken parçaları arasında yerini alacak. Bu özel dönemin enerjisini yansıtan diğer önemli detay ise ışıklar. Loş ve renkli ışıkların evin bir köşesinde sıcacık enerji saçmasına hazır mısınız? İşte bu enerjinin ahengine uyum sağlayan Marks and Spencer tepe süsleri de ışıklı ve ışıksız olarak yeni yıl coşkusu için parıldayacak. İşin en heyecanlı kısmı ise sevdiklerinizle yeni yılın ilk hediyelerini paylaşmak. Hediyelerinizi özenle hazırladığınız ışıl ışıl parlayan yılbaşı ağacınızın altına yerleştirebilir. Bunu yaparken de Marks and Spencer'ın yılbaşı için özel olarak tasarlanan çam ağacı eteğini kullanabilirsiniz. Böylelikle hem ağacınızın görünüşüne farklı bir estetik katabilir, hem de ağaçtan dökülen parçaları kolaylıkla temizleyebilirsiniz. En önemli olan şey ise yeni yıldan dilediklerimiz. Yılbaşı ağacınızı sevdikleriniz için mutlu dileklerde bulunabileceğiniz minik not kağıtlarıyla da süsleyebilirsiniz. Yeni yılın coşkusunu ve ruhunu keşfetmek için Marks and Spencer mağazalarımızı ve marks and spencer nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz.